Merhaba arkadaşlar. Benim adım Volkan. Sizlerle bugün bir oyun oynayacağım. Şuradan yüzüm de gözüksün. Öyle. He. Çok güzeldi şöyle. He. Belki küçültebiliriz. Ve şöyle güzel. Buradan bir tane oyunlardan şuraya koysak daha iyi olur. Küçült, küçült. Tamam, buradan bakalım ne oynayalım. Hadi üç dört beş üç dört ikilik oyun oynayalım. Ben de hiç yani ne oynayacağımı bulun veremedim. Direkt girdim. Bu oynadım. Mikrofon güzel olabilir. Belki de kötü olabilir. Çünkü bir mikrofonumun bir özelliğini buldum. Bakalım nasıl acaba, nasıl olacak? Bir oyuncu. Çöktü, İnanamıyorum. O kadar kötü tabletim var ki oyun çöktü. Şuradan oynayalım hadi. Tavuk oyunu. Şu bölümü geçmeye çalışacağım. Hadi lan geçelim. İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Hmm. Hadi vın vın vın. Çok zor bir bölüm ya. Neredeyse bir keresinde geçiyordum. Neredeyse geçiyordum. Kaç, kaç aydır futbol oyunu oynamıyorum. Bir de hadi abone olun birazcık ya. elli dört abonede kaldım. Ah. Tavuk oyunu oynamayacağım. Ben uzaylı oyun oynayacağım. Hiç yapmamışım uzaylı oyunu. Bak güzel. Hmm. Yendim. Bu videoyu izleyen yedi A, bu videoyu izleyenler yedi adaysa yoruma yazsın. Hayır. Of. Ve tıraş oldum arkadaşlar. Saatleri olsun diyenler için teşekkür ederim. Ne? Ha. Ben sadece gidiyordum, bu hile.
Arkadaşlar kurtuldum. Bir de biz, biz bizimkilerle konuşuyorduk. Hadi. Hayır. Naki de bir var. O çocuk önceden mesela İtalyan Brainrot şeylerini şimdiden söylüyor mesela. Tung Tung Sahur onları şimdiden söylüyor şarkılarını. Bu nasıl bir çocuk ya? Hayır hayır hayır, bunu da yenmeyeceğim. Orada ölüm bir anda önüme yol taş çıktı. Ya oha, ben ne zaman bitecek? Ee, ne zaman bitecek? Hayır. Aa, elim çarptı ya. Of. Kamerayı kapatıyor diyelim. Hmm. Yakındı. Lan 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 lan. Çık kasma lan, kasma lan, kas. Oynamayacağım lan. Böyle oyun mu olur? Bunu oynayacağım ben. Gözlerim yaşarıyor. elli point yapmam lazımmış. Nasıl ya? Yakındı be. Ne?
Aa. Ne?
Dancing on my ass like a move. Uh, mad red shit in my shoes. Uh, pull up to your better never lose. Uh, sip it that we're getting loose. Uh, see me now, no can take you off. Go time, bitch, please take that off. Swerving on the beat, no need to get that car. Swerving on the beat, no need to get that car.
Neyse ya. Yüz yapamadım ama of.
Shorty just let everybody talk. Shorty just let everybody talk. Ooh, swerving with you, got me crazy, oh, then I keep it on.
어젯밤만 네 생각에 잠도 못 이뤄 yeah. 어젯밤만 내 생각에 뭔가 잘못했어 uh, Just care about it cause 곤란하니까 You make me dizzy 알라 머리 아파 지금도 너 생각해 yeah, yeah.
Ne? Nasıl oldu?
Just wanna keep going, oh yeah. 오늘 내 약속이, oh yeah. 있어도 break that shit 아직 갈길 멀어 우리 사이에. You're so bulletproof 안기고 싶어 네 품 지금 하자 가사 쓰는 중 너 생각에 잠겨 yeah yeah.
Hı. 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 Hayır. Hayır ya. Uf ya. Çok yakındı ya. Çok yakındı. Ben dört bu. Ben nasıl? 좀 doksan puan.
Let's get down for some soju. I take a shot and smell you. I don't want to live without you. There's a feeling that is not new. I wanna chill, I wanna go, wanna enjoy, I wanna watch anything with me, just you. 전화에 데리러 갈게. Hit me up, 기분 별로일 때 lift up 어디든 간에 달려와 나한테 안겨서 보고 싶었다는 말 한마디면 녹아버리네.
Bu kadar küçük yapmayın ama.
Like a snowflake, 꿈만 같아 같이 있자. Once us fall, lucky to be with you. We will always pass through the blue.
Hı?
Taktiği buldum. Taktiği buldum. Ne? Hayır. Neden? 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 Oynamayacağım lan. Allah Allah. Bak bunları da görün ben. Birinciyim ben. Yanlıyor, yanlıyor. Ninja oynayacağım ben. Ninja, ninja. <laughs> Ah, ninja olamazmışım ben. Nasıl lan? Bekle, sakin ol. Nasıl kaçırdım lan? Nereye çarptı? Bu yine aynı yere çarptı. Nereye çarpıyor lan orada? Bak. Beni kandırmaya çalıştı. Ben kanmam.
Woohoo! Niye bana iki kez bunun aynısını yaptın? Din sınavı notumu aldım ya, seksen üç. Sınavlar iyi olanlar yorum alsın. Sınavlardan kaç aldınız? En yüksek hangi sınavdan aldınız ve kaç aldınız? En yükseğini. Ben var ya dinden seksen üç aldım. Başka? E başka hangi sınav vardı lan? Hayır ya. Bunun ikisinin arasına vursam ne güzel havalı olur ama. İkisinin arasına vursam ne havalı olur ama. Dön, dön, havalı ortasından vuracağım. Seni gidi he. Oo, tam ortaya. Çekmiyor. Ben nasıl becerdim işte. Bunu yapınca sevmemem lazım. Havalılığını bozmayacaksın. Ya bunlar kolay. Ha, bu zor. Of. Bu çenet mi dedi? Tak. Tak tak. Bunlar kolay. O kırmızıyı yapamıyorum, bunu yapabiliyorum. Direkt bastım o yüzden. Matematikten seksen dört bekliyorum. Belki de seksen iki, bilmiyorum. Neyde nasıl bekliyorsunuz? Benim mesela hangi sınav oldu lan? Unuttum he ben bir.
Ne sınavlar oldu böyle? Fen oldu fen. Oo. Oo, tam ortadan hem de hızlı şekilde. Bakayım ne kadar olmuş. Bayağı uzun olmuş. Hı. Hı. <laughs> Aa, seni gidi seni. O beni çok kötü bıçakladın arkamdan. Bunları benim sırtıma koydum. Burada benim ben varım, bir de sırtımı düşünün bunu. Bunu sırtımı düşünün. Aynı böyle bıçakladı beni. Ya nereye koyayım <laughs> tövbe tövbe. Kirpiye benzedi. Neyse arkadaşlar, çok güzel oyun oynadık sizlerle. Bayağı izlenen bir oyun serisi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu arada abone gerekiyor. Bir de şunu söylemem gerekiyor. Bin, yani şu anda yüz sekiz abone, yüz sekiz videoya ulaştım mı video atmayacağım. Abone olursanız atarım. Çünkü ya beğenimi, çünkü abonemi iki, iki katı kadar videomdan fazla olsun istemiyorum. O yüzden abone olun, yeni video geliyor. Bir de beğenip yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.